Şimdi ekolojik ve toplumsal yıkımı kim yönetiyor, kim yönlendiriyor? İki tane öznellik kategorisi var. Bir, sermaye önderliğine bakarsanız aslında bir yıkım görürüz. Yıkımın o yönünü görürüz. Tabii hepimizin bildiği e, sermayenin genişleme doğrultusu, genişledikçe e, yıkıma uğrattığı ekolojik toplumsal kesimler e, ve onun yarattığı sonuçlar, yıkıcı sonuçlar, dramatik sonuçlar yaşıyoruz. Bunları sıralamayayım zaten, zamandan kazanalım. Bunu biliyoruz. Ee, peki bu nasıl oluyor derseniz, e, iddiamız açısından çok önemli bir hareket noktası olduğundan, birincisi üretim araçlarındaki gelişmişlik düzeyi. Bugün Endüstri dört sıfır denilen dördüncü sanayi devrimi diyelim. Dijital teknoloji, işte dijitalleşmenin işte ulaştırmada, iletişimde, biyoteknolojide kullanımı biliyorsunuz. Biz sağlıkta işte hukuk mesleğinde de var şimdi artık dijitalize oldu biliyorsunuz. Bunun yarattığı muazzam bir sıçrama var.
Ve bizler eğer e, bu yüzleşmenin sonuna kadar gitmek istiyorsak, e, bunun siyasi tahayyülümüzün sınırlarını sonuna kadar zorlamasına izin vereceksek eğer, devlete karşı komünü bir yanıttan da önce bir soru gibi ele almamız gerektiğini düşünüyorum. E, bundan kastım şu aslında, yani devlet ve komünü iki ayrı, birbirinden hatta bağımsız ve alternatif siyasal biçim olarak yan yana getirip bunları bir karşılaştırmaya, artıları ve eksileriyle bir karşılaştırmaya tabi tutmak yerine aslında bu sorunun tam da mücadelelerin ve devrimci süreçlerin gelişimi içinde hangi farklı terimlerle ortaya konduğunu, hangi farklı ilişkilere bağlandığını ve bunun sonucunda hangi yeni e, siyasal biçimlerin icat edildiğini e, takip etmeyi önemli buluyorum. Yani bunu şöyle de ifade edebiliriz aslında. Bu sorunsalın e, mücadelelerin içinden geçen bir soy bilimini pekala oluşturabiliriz ve bunu yapmayı denesek herhalde aklımıza ilk gelecek iki uğrak, iki en önemli uğrak Paris Komünü ve Ekim Devrimi olur.
Burada da biraz yine Hegel'e bence referansla şöyle bir şey söylüyor. Ee, Barış ve Demokratik Toplum Manifestosu'nda köle efendinin yanında çalışa çalışa bilinç kazanır. Sonra efendiyi yener ve özgür yurttaş olur. Ee, gibi biraz daha hani Kürt özneleşmesini anlatan e, jenerik cümle bu. Dolayısıyla burada bence dikkat etmemiz gereken şey tüm bu özneleşme süreçlerinde, işte birazdan tarihselini anlatacağım özleşme sürecinde çelişkinin yok etmeye değil dönüşüme yol açtığını akılda tutmaktır. Dolayısıyla diyalektiğimiz ilişki ve çelişki diyalektiğine dayanıyor. Her düzlemde tekrar kurulan, geçmişin e, çelişkilerini de içinde barındıran, dolayısıyla çelişkiyle var olan, çelişkiyle var olabildiği için de bir farka işaret eden, farka yani farktan bahsedebildiği için de bir politikayı imkanlı kılan, politika imkanı, imkanlı kıldığı ölçüde de yaşamsal hale gelen bir çelişki düzeyinden bahsediyoruz.